Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere patates yemeği yapacağım. Tencerede sulu bir yemek yapmak isteyenlerin yapabileceği ekonomik bir tarif, öğrenciler de yapabilir. O zaman tarifimizin yapımına geçelim. Patates yemeği için gerekli malzemeler: dört adet ufak boy patates, bir adet soğan, bir tepeleme tatlı kaşığı domates biber karışık salça, yarım çay bardağı domates püresi, üç çorba kaşığı zeytinyağı, karabiber, pul biber, tuz ve sıcak su. Tencereyi ocağın üzerine koydum. Ocağın altını yakıyorum. Zeytinyağı kullanıyorum. Etli yapacaksanız tereyağı da kullanabilirsiniz. Şöyle üç çorba kaşığı kadar zeytinyağımı koydum. Etli de çok güzel oluyor. Tavuklu da oluyor. Ama bugün ben sade yapacağım. Şimdi yağımı böyle hafifçe bir ısıtıyorum. Yağım hafifçe ısındı. Şimdi içine yemeklik doğramış olduğum bir tane orta boy soğanım vardı. Onu ekliyorum. Soğanlarımı diriliğini kaybedene kadar güzelce kavuruyorum. Soğanımı güzelce kavurdum. Diriliğini kaybetti. Rengi dönmeye başladı. Şimdi içine salçam var. Salçamı ekliyorum. Domates biber karışık salça kullanıyorum. Ben biraz da domates püresi kullanacağım. O yüzden salçayı çok fazla koymadım. Eğer domates püresi, püresi kullanmayacaksanız ya da domates rendesi de kullanabilirsiniz. Şimdi önümüz yaz. Güzel oluyor. Hem de suyuna böyle bir koyuluk katıyor domates püresi. Şimdi şöyle biraz altını açalım. bir iki dakika şöyle kokusu çıkana kadar salçamı da kavuruyorum. Salçamı da güzelce kavurdum. Kokusu çıkmaya başladı. Şimdi içine domates püresi ekliyorum. Patateslerimi de ekliyorum. Küp küp doğradığım patateslerimi. Altını kısıyorum. Baharatlarımı da koyuyorum. Pul biber ve karabiber kullanıyorum. Tuzunu sonra atacağım. Şimdi böyle patateslerle birlikte domates püremi de kavuruyorum. Domates püremle birlikte patateslerimi de güzelce kavurdum. Şimdi tuzunu da atalım. Şöyle iki kaşık. Benim kaşığım biraz ufak. iki çay kaşığı yeter. Şöyle şurada püremin kalıntısını da ziyan etmeyeyim. Bardağımdan temizleyelim. Üzerine şöyle hafif geçecek kadar sıcak su, çok değil. Böyle suyun içinde yüzmesin. Şöyle patatesleri içine alalım. Zaten yirmi dakikada patatesler hemen yumuşayacaktır. Biraz daha koyayım. Bu kadar yeter. Hizasınca su yeterli.
Şimdi zaten sıcak su koydum. Hemen o kaynamaya başladı. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Patatesler yumuşayıncaya kadar yaklaşık yirmi dakika pişmeye bırakıyorum. yirmi dakika oldu. Yemeğimi kontrol ediyorum. Patateslerim yumuşacık pişmiş, görüyorsunuz artık. Suyu da herpelenmiş, böyle koyulaşmış. Suyun içinde de yüzmüyor. Biraz dinlensin, böyle patatesler kendini toplasın. Sıcağı sıcağına hemen koymayın. Ilıdıktan sonra afiyetle yemeğimiz hazır. Ocağımın altını kapatıyorum. Patates yemeğim hazır. Bugün sizlere patates yemeği tarifi verdim. Çok pratik bir tencere yemeği tarifi. Ekonomik de bir tarif. Öğrenciler de yapabilir dediğim gibi. İçine et ve tavuk da kullanabilirsiniz. Et kullanacak olanlar birazcık kekik koyabilirler. Kekik çok güzel bir lezzet veriyor etli tariflerde. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.